Arkadaşlar bugün kardeşimle birlikte Minecraft oynayacağız. Ya Minecraft demişim.
Diyor.
Kingcraft oynayacağız. Değil mi? İsmi Kingcraft değil mi Aras?
Evet. Ben de Spiderman'ım.
Kingcraft oynayacağız. Aras Spider-Man olmuş. Ben de değişik bir karakter oldum. Başta gördünüz. Gel Aras.
Böyle reklamı.
Arada sıra... Ya serverdan attı.
Çünkü reklam çıktı.
Arkadaşlar bir dakika, biz interneti kapatıp geliyoruz.
Evet, çıkart. Çıksam bir. Arkadaşlar ben geliyorum. Tamam.
Al Aras.
Tamam.
Tekrardan gir.
Girdim. Ben.
Arkadaşlar biz hemen geliyoruz.
Hadi görüşürüz. Gelsene bir.
Tamam arkadaşlar. İnterneti kapatınca birlikte oynayamıyoruz. O yüzden böyle yaptık. Yok yani yapacak bir şey yok. Arada sırada reklam çıkacak. Şimdi odun kıralım biz.
Ben biraz odun.
Lan benim olduğum yerden niye başlıyorsun Allah aşkına? Benim olduğum yerden kırmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Ben başka yerde kırıyorum. Ben şurada kırıyorum.
Bu arada arkadaşlar kolumu merak ettiyseniz ince kol. Niye ince kol derseniz seviyorum yani. Ne bileyim. <clears throat> Ha arkadaşlar bu arada bugünün sorusu
Allah Allah.
ben videolarımda hiç sormuyordum bugünün sorusu diye bir şey ama bugünün sorusu diye bir şey buldum. Bugünün sorusu arkadaşlar yani hiç yani hayatınızda işte böyle Minecraft oynadınız mı? Ne bileyim Minecraft işte olur. Hayatın işte oynadığınız ilk oyun hangisiydi? Onu yorumlara yazar mısınız? Evet. Oynadığınız ilk oyun hangisiydi? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Oynadığınız ilk oyun hangisiydi?
Abi ben 10 tane odun buldum.
Sen 10 tane odun bul Aras.
Evet.
Ben de 35 tane buldum.
Oha.
Sonra toplayalım 83 milyon oldu.
Yok o. O kadar.
Bu arada arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse devamı bir sonraki videoda.
Ben 8 tane toplamışım. Şurada da kırayım.
Topla kardeşim. Ben şu an 11 tane topladım. 12 oldu. Ve 13.
Ben de 14 tane toplayacağım. 11 oldu şurada benimki.
14 tane olması gerek.
Bunu niye koydum ben buraya?
14, 14, 14. 13 oldu. Bu nerede? Almışım ya, 13 oldu. Bu 13 oldu.
Adam aldığı şeyi bilmiyor ya.
Bu da 14. Tamam. Abi ben 14 tane aldım. Ben de şey de yapacağım.
Aferin, iyi yaptım. Yap bakalım. Onlarla da çubuk yap. Bak bak buradan. Çubuk yap. Onunla da silahlar yap.
Ben kılıç yapayım. Bir tane. Bir tane çapa yapayım. Ben de şey yapayım.
Çapaya çok gerek yoktu ama yapmak istiyorsan yapabilirsin.
Abi.
Heh. Bak şuraya çubuk yap.
Kazma yok. Kazma yok.
Kazma yap. Arası reklam çıktı gene. Bana hiç çıkmıyor. Dediğim anda reklam çıkıyormuş.
Ya. Oha, bu ne?
Bu ne kardeşim, ne yaptın?
Ordu kurmuş.
Arkadaşlar bir tane bu ne? Fidan düştü. Fidanlara
Fidanlar az.
fidanlar ağaca, ağaçlar ormana geliyor duman.
Ya senin reklamına. Tamam.
Kazma yapmıştın. Bir tane kürek yap. Kürek yap.
Balti.
Balta yap. Bak çubuk yap ilk önce.
Nerede?
Çubuk yap. Balta yap.
Nerede bir?
Heh, hadi oduna devam.
Ben baltayla odun kıracağım. Baltayla odun kırma. Hızlı kırayım. Şunu kırayım.
Arkadaşlar Minecraft'ın ilk kuralı baltayla odun kırılmaz. Odunla balta kırılır. Ben ne diyorum ya?
Sen ne diyorsun?
Harbi ben ne diyorum arkadaşlar?
3 tane çubuk oldu abi. Abi 3 tane çubuk oldu mu? Abi ben balda mıyım?
Topla topla konuşma.
Tamam topluyorum, sen ne istersen. Sen ne istersen.
Allah belanı. Ya düştüm ya.
Toprağa giriyorum.
Ya düştüm ya.
Abi
Kurtar, kurtar beni. Bak kırsana şunları. Alo.
neredesin?
Allah senin belanı versin.
Oğlum göremiyorum seni.
Ha buradayım.
Ha gel.
Lan çıksana. Heh. Asası boğuluyorum. Lan kırsana şu. Lan yardım et. Allah senin belanı versin. Şimdi öleceğim ya.
Abi dur oradan çekil. Odun şey. Al gel. Gel.
Geleyim şimdi. Oğlum bu ne? Heh, tamam geldim.
Onu gelsene. Allah Allah.
<laughs> Ya ben geldim arasam reklam çıktı arkadaşlar.
Manyak.
Allah'ım ölüyorum arkadaşlar ya. Bu çocuk bana yardım etmiyor. Pislik bir çocuk. Şaka yapıyorum. Yardım etti az önce.
Ya dostum.
Bunu çok uzun tutmasak mı ya? Aras ev yapalım bitirelim bence gel. Gel. Yanıma ev yapalım. Odunları bana at.
Ben 17 tane buldum. 17. Abi ben
Arkadaşlar evi yapalım bitirelim.
şöyle.
Ha, küçük bir ev yapalım işte. Fazla çok büyük.
Büyük yapalım. Büyük büyük.
Hayır ya. Büyük yapmaya gerek yok.
Tamam. Şimdi akşam oluyor abi ya.
Ya bir şey olmaz, koy gitsin işte.
Zombiler. Zombiler nerede?
Aras ne yapıyorsun? Arkadaşlar videoda olduğumuzu unutuyoruz. Adam uzatıyor ya.
Ama bunu da kırayım.
Oğlum bak zombilerin gelemeyeceği bir yer yapalım.
Bunları bana ver.
Ondan sonra bitirelim videoyu işte ya.
Tamam.
Sonra düzeltiriz evi. Allah Allah. Yok ilk videodan bu kadar olsun.
Abi.
Çıksana önümden. Tamam vurma. Sen balta en güçlü vuran.
Kılıcı alalım mı?
Abi.
Kılıcı vurar.
Ya vurma oğlum, çıksana. Öleceğiz ya. Çık. Daha çık. Allah'ım arkadaşlar bu çocuk beni delirtecek ya.
Bak buraya kırım. Ya reklam çık. Reklam.
Heh. Gıcıklık olsun, reklam çıkıyor. Aklındaysa aklında.
Şunu kır ya. Şunu kır.
Gel hadi. Gelsene bir yere kır gel işte. Lan kapısı yok, kır gel. Ya aptal mısın? Kırıp gelsene.
Nereden kıracağım?
Ya aptal çocuk ya. Gel.
Allah Allah. Ana şöyle.
Neyse burada bitirelim.
Niye?
Aras boş ver.
Ama abi.
Sonra tekrardan oynarız hadi.
Ben oynayacağım.
Çok, çok uzun olacak sonra kayıt ya.
Olsun.
Tamam hadi. Şöyle az bir şey daha yapalım ama sonra bitirelim zaten.
Ama oynayacağız.
Ya ben havaya bile koymayı nasıl becerdim ya.
Havayı koy bir de. Çatıyı koyalım.
Ya çatı koyabiliyoruz mu sanki Aras? Tahtamız yok, tahtamız.
Arşan. Arşan ben koyarım.
Aras.
Ne?
Neyse boş ver.
Nerede?
Ya boş ver.
Yani. Elimden çık.
Heh, sen koy. Heh. Bir işe yara. Salak ya.
Ya reklam.
<laughs> Düştüm, düştüm, düştüm. Hayır, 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 hayır.
Ben düşmedim. Kar lan oğlum. Kar.
Hadi artık bitire Aras şu videoyu. Hadi.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Hadi geç şurayı bitirek.
Hayır.
Geç yanıma.
Hayır.
Aras ağzını açarım.
Hayır.
Oğlum video kaydı çok uzadı ya. Hadi. Bak öldürürüm ha.
Tamam. Tamam.
Geç şuraya. No. Bitirelim ya.
Öldüreceğim.
La öldürme.
Öldüreceğim.
Aras.
Tamam. Ha.
Sonra birbirimizi bulamıyoruz zaten öldürünce. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Seni de döverim.
Yani arkadaşlar Aras daha uzatalım diyor. Ama yani uzatamayız arkadaşlar. Çünkü kayıt çok uzayınca video yayınlanmıyor ya.
Evet.
La vurma bana.
Hocam.
Ya Aras.
Tamam.
Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Benim küçük bir işim var.
Bak abi vurma. Abi.
Neyse arkadaşlar, hadi videoyu burada bitirelim artık.
Ya.
Bay bay. Aras öleceğim. Aras öleceğim.
Önce. Öl. Ya bu.
Oh be, son anda. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun artık, yeter artık ha.
Abi.
Bay bay.
Oynayalım.